Komutanım, sizin şu kolunuza da bir bakayım artık.
Yok Ercan, yok bir şey yok işte.
Ya ne demek bir şey yok? Enfeksiyon riski var bilmem ne.
Ercan, bu yara beni öldürmez. Gidince bakarız, tamam.
Komutanım, karargah, Bozkurt Paşa hatta.
Tamam teğmenim. Yüzbaşı Batur Karanlık. Emredin komutanım.
Yüzbaşım, hastaneden bilgi geldi. Astsubay Timur Gökay'ın durumu gayet iyi. Bilgiyi size bizzat ben vermek istedim.
Sağ olun komutanım. Benim de timimin de bu habere çok ihtiyacı vardı. Sağ olun.
Biliyorum yüzbaşım, biliyorum. Ayrıca sizi de tebrik etmek isterim. Operasyonu başarıyla tamamladınız. Tebrikler.
Sağ olun. Sağ olun komutanım. Oh. Oğuz. Timur Turp Turp.
Helal ya, helal komutanıma be.
Kurtarmış. Vallahi şimdi rahatladım. Anca rahatladım yani. Oh. Ah.
Yalnız Ercan.
Komutanım.
Başçavuşum.
Evet.
Alacağın olsun. Şurada bak kolum yaralı. Burada kanlar içinde acıyla kıvranıyorum. Hiç bakmadın ya. Ya enfeksiyon falan kapsam ben.
Komutanım ben şimdi...
Ne komutanım Ercan? Benim şurada koluma kangren girse ben sana yemin ediyorum senden bilirim bak. Yahu enfeksiyon var burada hiç kimse bilmese bunu senin bilmen lazım ya.
Ya komutanım ben...
Hiç yakıştıramadım Ercan, hiç.
Ama şimdi ben...
Yaşlılıktan mı dersin? Unutuyor mu? Ha? Unutuyor gibi.
Vallahi komutanım benim de dikkatimi çekti. Hatta unutkanlık da başlamış. Yakın gözlüğü bile kullanmaya başladı.
Yakın gözlüğü.
Kardeş bu laf kavgada söylenmez ha.
Tamam şaka yapıyorum ya, şey yapma tamam. Al kolum senin olsun. Kes biç ne yapıyorsan feda olsun ya sana benim kolum.
Ya tabii, tabii, tabii. Geçin dalganızı, geçin. Timur'un iyi haberini aldınız ya. Sarın Ercan Başçavuş'a, sarın. Oh! Tabii, tabii.
Kime saracağız? Ercan Başçavuş'um ya. İyi ki varsın, iyi ki.
Diyorum adam, ben de diyorum ki kolunu şey yapayım.
<laughs>
Komutanım, çatışma alanından topladığımız telefonlardan biri çalıyor.
Ver şunu.
Igor. Igor çok oyalandın. Bitmedi mi yüzbaşının işi?
Yüzbaşının işi biter mi ya?
Sen kimsin? Igor nerede?
Lee'cim, gerçekten artık sesimi tanıyamamana alınıyorum. O kadar hukukumuz var seninle, değil mi?
Yüzbaşı.
Yüzbaşı ya. Evet benim. Yüzbaşı Batur Karanlık. Gönderdiğin adamlar fos çıkıyor Lee. Hepsi elinde patladı. Sen mi gelsen artık ha? Gel de fistan giydireyim sana. Moda dergilerine kapak yapayım seni. Hadi.
Senin işini er ya da geç bitireceğim yüzbaşı. Seni er ya da geç cehenneme göndereceğim. Seninle hesaplaşacağız. Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun!
Hemen karargâhla iletişim kur. Bu numarayı takip etsinler. Şu şerefsizin yerini bulalım artık.
Emredersiniz komutanım.
Koluma dikkat et Yiğit.
Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun! Buradan hemen çıkmamız lazım. Buradan hemen çıkmamız lazım. Bizim hemen buradan çıkmamız lazım. Bizim hemen buradan çıkmamız lazım. Bizi buradan hemen çıkar. Duymuyor musun beni? Bizi buradan hemen çıkar!
Hayır.
Ne demek hayır Tara? Askerlerin bizi bulması uzun sürmez. Hemen ara şu bağlantılarını.
Arayacak kimse yok. Benim bağlantılarım da bir yere kadar.
Ah. Kardeşlerin Çin'den çıktı ve işin bitti sanıyorsun değil mi? Seni anandan doğduğuna pişman edeceğim. Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Ama önce şuradan çıkmamız lazım.
Lee, geçici olarak biz bir yer ayarlarız.
Güvenli bir yer mi?
Buradan daha güvenli olacağı kesin.
Tamam, ayarlayın o zaman. Şimdi elini ayağını bağlayın. Onunla sonra ilgileneceğim. Yanımıza alacağız. Bize gerekli olabilir.
Bırak! Ya bırak beni be, bırak!
Kardeşlerin. Tek mesele kardeşlerin değil mi? Götürün şunu. Bana bir telefon ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.